Ağzı Allah'tan Şeytan'ı Rjim. Bismillahi r r Ve salatu ve Selam Allah Rasulüna Muhammed ve ala Alehi ve Sahbhi Ajmain. Dersler Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 445. sayfadayız. Bu sayfa Saffat suresi ile başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim r r والصفات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ayet-i kerimeler <Sessizlik> ve safati <Sessizlik> dizilenlere yemin ederim ki saffen, saf saf dizilenlere, fezzacirati <Sessizlik> bulutları sürenlere, zecran, sürdükçe sürenlere fettaliyati okuyanlara zikran zikir Kur'an okuyanlara inne kuşkusuz ilahekum ilahınız le vahid 1'dir. Rabbus semavati vel ardu ve ma beynehuma ve Rabbul meshariq. İnne zeyyenes sema'ed dunya bi zinatinil 5. ve 6. ayet-i kerimeler Rabbu Rabbidir es Göklerin Rabbidir O tek olan, vahid olan Rabbiniz Göklerin vel ardı ve yerin Rabbidir Ve ma beynehuma Ve ikisinin arasında Bulunanların Rabbidir Ve Rabbu ve Rabbidir El-meşarik Doğuların da Rabbidir İnna şüphesiz biz zeyyenna süsledik es semae semasını el dünya dünya semasını bi bir süsle el kevakip yıldızlarla süsledik ve hifzan min kulli şeytanin marid la yessemme'un ilel mele'il a'la ve yuqzafun min kulli canib Yedi ve sekizinci ayet-i ve hifadan ve göğü koruyarak muhafaza ettik. Min kulli şeytanin her şeytandan, marid itaatten çıkan asi her şeytandan muhafaza ettik. La yessemme'une artık onlar kulak veremezler. İlel mele'il a'la, mele'i a'la'ya, yüce heyete kulak veremezler ve yuqzafuna atılırlar min kulli canib. Her taraftan atılırlar. Yakıcı şihaplar atılır üzerlerine. Duhuran ve lehum azabun illa men Hatifel khatfete fe etbe'ahu şihabun thakib. 9 ve 10. ayet-i kerimeler Duhuran kovulup uzaklaştırılırlar ve hem onlar için vardır azabun bir azap vasib sürekli bir azap vardır illa ancak hariç men kimse hatife söz kapan el hatfete bir söz kapan kimse hariç fe etbe'ahu hemen onu izler şihabun bir şihab parlak ışık thakib delici delen bir parlak ışık onu izler فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طير لازب بل عجبت 11 ve 12. ayet-i kerimeler فاستفتهم Şimdi onlara sor Ehum onlar mı eşeddu daha zor halkan yaratılışça em yoksa men halakna bizim yarattıklarımız mı? İnna kuşkusuz biz halaknahum onları yarattık min tinin bir çamurdan lazip yapışkan bir çamurdan yarattık. Bel hayır acibite sen onların haline şaşırdın ve yesharune oysa onlar alay ediyorlar. وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ وَقَالُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ 13 14 ve 15. ayet-i kerimeler ve izâ zaman zukkiru kendilerine öğüt verildiği zaman لَا يَذْكُرُونَ öğüt almazlar ve izâ رَأَوْا ra'av gördükleri zaman ayeten bir ayet mucize yestesxirun alaya alıyorlar. Ve kalu ve dediler ki in değildir hâze bu illa başka bir şey sihrun. Sihirden mübin apaçık bir sihirden başka bir şey değildir dediler. E izâ ve kunnâ turâben ve e inna أبآباؤنا <tik> 16, 17 ve 18. ayeti kerimeler E izâ zaman mı mitna biz öldüğümüz zaman mı ve kunna ve olduğumuz turaben toprak olduğumuz ve izâmen ve kemik olduğumuz zaman mı e inna gerçekten mi biz lemeb'ûthûn diriltileceğiz. Ebe atalarımız da mı? El evvelun evvelki, önceki atalarımız da mı diriltilecek? Kul de ki, ne'am, evet ve entum siz dahirun zelil kimseler olarak diriltileceksiniz. Fe innemâ hiye zecaratun vâhidetun fe idâhum ve kâlu ya veylenâ hâzâ yevmüddîn. 19 ve 20. ayet kirmeler ve innama ancak hiye o zecratun bir sesten ibarettir. Vahidetun bir tek sesten. Fe birden hum onlar yanzurun etraflarına bakıyorlar ve kalu ve derler ki ya veylena eyvah bize. haza işte bu yevmüddîn ceza günüdür derler. Ha za yevmul fasli allazi kuntum bihi tukezebun uhşurullezine zalamu azvacahum 21 ve 22. Ayet-i kerimeler. işte bu faslı ayırma günüdür. Hüküm günüdür. Ellezî kuntum olduğunuz bihi kendisini tukezebun. Yalanlamakta olduğunuz hüküm günü. Uhşuru toplayın ellezine zalemu o zulmetmiş olanları ve ezvacahum ve eşlerini veya aynı durumdaki arkadaşlarını ve mekanu ve olduklarını yabudun tapmakta olduklarını. Min dunillahi fehduhum ila sıratil cehîm. وَقِفُوهُمْ اِنَّهُمْ مَسْعُولُونَ 23 ve 24. ayet kirmeler مِنْ دُونِ Allah'tan başka kulluk ettiklerini Fehduhum, Sonra onları yönlendirin, sevk edin ila sıratın yoluna el cehennemin yoluna sevk edin ve onları durdurun Innahum, çünkü onlar mesulun sorgulanacaklardır Sadakallahul azim. Muhakkak ki Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.